Tezgahlarda portakal ve mandalina gibi kışlık meyvelerin yerini erik, kiraz, çilek, karpuz, kavun gibi yaz meyvelerine bıraktı. Geçen aya göre fiyatları düşen eriğin kilosu 35 liradan başlarken kirazın kilosu da 50 ila 70 arasında değişiyor. Aydın'ın Efeler ilçesinde 25 yıldır manavcılık yapan Salih Türker fiyatların normal olduğunu söyledi.
Tezgahlarda en rağbet gören meyve nedir?
Çilek, kiraz, erik.
Üçü en çok rağbet mi görüyor?
Evet.
Peki fiyatları nedir?
Fiyatları normal yani, çok şey değil. Yüksek yani.
Mesela çileğin kilosu ne kadar?
Mali 35 ile 40 lira arası.
Eriğin,
Erik de aynı 35-40 arası.
kiraz.
Kiraz 50 ile 70 arası.
Vatandaş en çok üçünü mü alıyor şu an?
Evet, şu anda en çok rağbet ona var.
Geçen ay ne kadardı fiyatları? Düştü mü?
Geçen ay biraz daha yüksekti. Biraz düştü fiyatları.
Yaz geldiği zaman meyve çeşitlerinin bollaştığını söyleyen manav Taylan Mehmet Yavuz da şunları söyledi.
Da en rağbet gören meyve nelerdir?
Tabii ki yaz meyveleri, yani çilek, kiraz, kayısı, muz her daim yaz kış iyi gidenlerden. Şeftali var, nektar var. Bunlar hızlı gidenler, hızlı koşanlar, özellikle erik, karpuz, kavun, yaz meyveleri. Yaz geldiği zaman çeşit bayağı bollaşıyor. Bayağı genişliyor. Dolayısıyla hızlı gidenler bunlar.